İkinci bölüme geçerken artık iki yıldızlı bir oyuncuyuz. Lisedeki ikinci maçımıza geçeceğiz ve bu maçta kendimizi kanıtlayarak 3 yıldızlı bir oyuncu olup üniversitelerden, kolejlerden, basketbol takımı için teklif alma yolunda ilerliyoruz. NBA'ye giden yolda ikinci bölümdeyiz. Bakalım Renfield Foxes maçında neler bizleri bekliyor? Tilkilere karşı kartalların maçı olacak. Biz kartallardayız, mavi olanız deplasmandayız bir lise deplasmanının ne kadar zor olduğunu o atkılara o tezahüratlara karşı oynayanlar biliyordur. Özellikle Amerika'da e, cidden inanılmaz bir orta oluyor ama burası tabi çok dolu bir stat değil şu anda. Andrew sırtı dönük oynadı atışı isabetli değil. E, büyük ihtimalle etribütlerimden kaynaklı rebound'a bastığımda karakterin zıplayışı bile çok zayıf şu anda. Pompon kızların sesi geliyor böyle inceden inceden. Andrews'a blok geldi. Hızlı hücum şansı Sheffield beni gördü. Sol elle smaç. 35 saniye hücum süresine cevap verenlere teşekkür ederim bir önceki bölümde. Ee, bir setlere bakmak istiyorum hani 35 saniyelik bir basketbol seti var mıdır? i̇lla ki vardır da baksana mesela bu çok kısa sürdü. Ama güzel setmiş. Sol elle turnikeyi bıraktım. 6 sayı %100. Şeyi söylemekte fayda var bu arada tribünler rastgele değil duruma göre ve oyuncuya göre e, tezahürat yapıyor. Mesela top bize geldiğinde bazen overrated diye bağırabiliyorlar. E, şu an onu mu söylüyorlar tam duyamıyorum ama böyle duruma göre hani bir lise oyuncusunu kötü etkileyebilecek şeyler eklemişler. Bence güzel olmuş. Lee. Bu arada takım arkadaşımız takeover açtı az önce. Top çaldım bir üçlük gelir mi? İsabetli değil bir daha. Köşede ilk üçlük isabetli değil. Yeni şutlarını ben sevdim de ne kadar çok top çalınıyor bu oyun ya. Geçen maç da öyleydi. Şimdi de hani 3 top çalmışım bir de basket faal. Asist de geldi. 11 sayı 4 asist 3 top çalma. 35-28 son çeyreğin başındayız. Lisedeki ikinci maçımızda ben onu da alayım. Onu da alayım ben Lee'cim. Dördüncü top çalmam oldu be. Hızlı sol elle smaçla bitiriyorum 13 sayı 5 asist 4 top çalma top çalmak biraz e, en azından lise seviyesinde kolay o da hem oyuna alışmamız için hem de e, tabi liselilerin yanında biraz fark yaratmamız gerekiyor NBA'ye gitmek istiyorsak herhangi bir şeye takeover'ım geliyor bu arada e, bir takeover'ı denemek isterim double'a geldi orada Marseda. Ve bomboş sayıyı yedik 45-36 Çok güzel Verkaç ben dedim bak bu oyunun kilidi Verkaç takeover zamanı ya, 35 saniyelik bir hücum süresinde savunmada açamazdım takeover'ı o yüzden hücuma geçtiğimizde açtım bir şeyler deneyeceğim ama Bak yine double'a geliyorlar Ya 15 sayı atmışım bir bırakın be bir double salalım double'ı isolation birebir soldan geçip bir şeyler Deneyeceğim yok, yardıma geldi ve aman ne oldu? Sakatlandım. Nasıl sakatlandım ya ben? Rivanda bastım. Devam edecek miyim çıkacak? Yo ediyorum. O sakatım. Oyundan çıkmadım hiç. Hoca ya görmedi ya da umurunda değiliz artık. Bilmiyorum ama sakatlanmama rağmen ve yanımda hem gatorade işareti var yani karakterim yorulmuş. Hem de artı sağlık işareti var. O da sakat olduğum anlamına geliyor. Sahada can vermek üzereyim ama oynuyoruz hala. Normalde overall düşer sakatlanınca. Ben artık 30 overall mı oynuyorum ne yapıyorum bilmiyorum da. 24 sayımızı attık. Double double da yapabilirmişiz bu maç. 24 sayı 9 asistle maçı tamamlıyoruz. Bakalım sakatlık. And Rosenberg did just about everything he could to make this game as, tough as possible. But East got the better of them. They're looking like one of the tougher... ha, hikayeyle alakası varmış. Easy Ben de dedim ben Allah Allah ya rebound almaya zıpladık. It's <laughs> good you checked out all the same, yeah. Archie? Yeah, take it low. <laughs> so, how am I doing now? You did good. Did real good. It was a hard win. And we got some good tape to show the right people. Did one good? It's a step. Two games, it's a small sample size, but it gets the recruiters in the room. Then you get your deal. Assuming that's okay. Oh, yeah, it's just a sprain. I'll be limited next game, but I can still go. Just like your old man, played through it all, even in the championship. On a you... busted foot, and he still dropped 40. Know the story? I know all the stories, Archer. Man, it's cold outside. Let's go get something to eat. On me. You need me to hold that? I'm oh, nah. Hola, Linda. Como? Si... Como, Como you... Ay ay ay. Yeah yeah. Ay, this, yeah. I'm working ay, with this ay, kid. Pero... Oh, Been working uh, with this one. I... That's Junior. <laughs> she says you better go back and give her a hug. She remembers when you were a baby. Oh, yeah, uh, nice to meet you. Please sit on the house. Uh, yeah, man. Uh, photos on these walls. Man, y'all knew I never knew that man. He uh, sacrificed a lot for you and your mom. That's so, uh, why. I wonder if he would have been in the. Look, movie. I'm gonna stop it right there. All right. This is not gonna be a situation where you start becoming my mentor and giving me all type of life advice, all right? Like, I'm not a victim. I don't got no daddy issues. The man you knew is just not the man I knew. That's all. So what about the next game? My uh, coach just wants me to sit until I get healthy. I agree. Isn't the game after the next one the big invitational at the, at the Barclays? A lot of elite players are gonna be there from around the country. Yeah, Hendricks Cobb. Your father used to coach him, right? Yeah, we was tight till this family moved to New Orleans when we were 12. Y'all still talk? Yeah, here and there on the social. His name is number one on every board that matters. Yeah. He's the show, which makes it easy for us to get people there who can push the needle. But that needle ain't gonna budge if you're limited. All right, so what's up, Archie? I mean, clearly you got connections and everybody knows you. So why aren't you working some college job? Oh, I did. Big Ten, Big East. Did it for 20 years. Then <sighs> competition got a little heavy. I started coloring outside the lines a little. Your band? No, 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 nothing that dramatic. Still get a job, but... when you got that scarlet letter on your chest... And I'm your way back in? That's right. Why should I trust you, man? You shouldn't, but your timeline is short. And if you don't got five guys like me knocking at your door, I'm probably uh, your only chance. Look, I, I loved your father like a brother. And if I was struggling, he was always there for me. In the past, I didn't think that I would have a chance to repay him. Maybe this is my shot. Please just, just think about it, all right? Back to me. Yo, Archie, hold up. Yo, I mean. Yeah? Yeah. All right, I won't let you down. All right. Touch Give me that ball, man. Wasting my time. Make your move when you got it. You got the angle. Take the step. Commit. You got me. Fine. Wasting my time. I got you. I got you. That's what you got to say. What do you expect me to say? I don't want you to say. Why don't you stop putting in the work? Put in the work, Junior. I worked so hard on my step back, the heels on my Jordans unravel. I gave my heart, my last breath to my team. Everyone I played for in Australia. Yeah, I heard the story before, Pop. It's getting but old. But you're not listening. Who? You got it all figured out now? Why? Because you got a little bit of talent? Because you put in a little bit of work? you going to get old, football player. You'll see. You can cut your whole heart out for this game. What's it going to get you? For what? Look at me. Where am I right now? You better be prepared to give everything Abiler ben yine bölüyorum kusura bakmayın ara sahnelerde konuşmayı normalde sevmem de bu adam Detroit Chicken Human'daki Marcus değil mi? Chicken <laughs> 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 Trainer says if you play in the next game and the knee doesn't get worse, you'd be probably 60-70% for the invitational next week. But if you sit out, you'll be 100%. If I can play, I'm gonna play. I'm gonna win games too. But I'm taking the decision out of your hands. Wait, Coach, you can't. The city. I protect my players no matter what, even from themselves. It's too important for your health and your future. End of story. I'm Joe Lamy, joined by Drake Hugo and Danny Hogger. Tonight, the Newark East Eagles are going up against the North High Dragons. Danny, your thoughts on this one? Well, the big story tonight Junior is not in the lineup. We don't know what his status is for the entire game, but he was spotted in street clothes. Overall, a huge blow to the Eagles. Evet maçı umarım izletmez bize böyle hava atışına çıkacak şimdi takımımız. Bakalım bensiz ne yapabilecek bu takımın koçu. Aha. Dalgın düşüncelerdeyiz. Takım bizsiz istediğimiz gibi değil. Büyük ihtimalle fark edildik değil mi? Geri geleceğim. Soyunma odasına gidelim. Formayı verin geri geleyim devastating miss right there. The Eagles can't get anything going. And the ball's knocked loose. Here the Dragons go the other way. A 2 on 1. and they'll finish with an easy bucket. Newark just looks lost, Joe, without Junior in the lineup. And that does it for the first half. <laughs> Aslında o kadar da moral bozulacak bir şey değil ya. 31-21, 10 sayı fark kapatılır abi. <laughs> Alright, fellas, here's the deal. We're getting blown out. I played, I hustled, I worked. all right. Second half, I don't care what happens. I want you to play hard every possession. You can right. use ball, rebound, play D, every possession. I guess it's awesome. We can work ourselves back into this. Yeah, you've play playing a lot of time, alright? Sounds good. are getting Let's do this. I was sorry to watch you out there. Macho Girard's sick. E, sağlığımızdan fedakarlık yapacağız ve e, davet aldığımız maçta sıkıntı olacak ya da gitmeyip tam sağlıkla gideceğiz. Gir ya maça gir. Bir şey olmaz toparlanırız. We talked about this. We need to benim bileğim benim kararım koç. Sal beni çıkacağım ya. Okay. Ha He şöyle. Hey, hey. On, let's go sakatlıktan geldi. Paul Pearson 2008 NBA finallerindeki halini hatırladım. Gerçi o sakatlık değil mi? Sonradan açıklandı ama 33-23. Aa sekiyorum. Bak buna eklemeleri güzel olmuş. Bakalım direkt yine top çaldık. Top çalmamız artık klasik. Bir de ver yaptık mı? Sayımızla Alacağız, It's alacağız bu play. maçı. 33-25 gerideyiz. Vallahi şu an 25 overall falanım bak. Bu bu 60 bile değil. Ben hani hissediyorum onu öyle söyleyeyim. Zidriko. foul. Ulan ismini bir türlü doğru söyleyemedim ama deli oynuyor bu çocuk. Bu çocuğu alırlar NBA draft'ına. İkinci yarının başından beri sayı atamayan bir karşı takım var. Biz bu adamlara ben yokken nasıl e, böyle yeniliyorduk? Anlamadım ama Williams'ın üçlüğü de isabetli değil. Bayağı potayı dövüyorlar şu anda. İçeriye çok güzel bir ver kaç daha basket Bu oyunun metası ver kaç. Farkı yavaş yavaş açmaya başladık. Serbest satış. Bu yeni barı beğendiniz mi? Bir buçuk dakika daha sayı üretemezlerse basketbol tarihinde bir ilk e, yaşayabiliriz. Bunu da atamadılar. Bunu e, bunu da sorayım. Ben her şeyi size soruyorum canlı yayılmış gibi ama basketbol e, dünyası tarihinde İkinci yarıda hiç sayı atamayan bir takım var mı acaba? Şu baksana biz şov yapıyoruz adamlar sayı atamıyor. Evet bizim taraftarlar da tabi gittikçe yükseliyorlar şu anda. Jones geriye çekildi artık yeter dedi. Jones'un üçlü isabetli değil. Kor rebound'ı alıp sayıyı buldu. Karşı tarafta bir gol sevinci. Yani koç sanki bana çok ihtiyaç yokmuş gibi geldi bu maç 7 sayı 9 asistle 57-37 bu adamlar ilk yarıda nasıl 33 sayı attı yani Benim sakatta bir kenara bırakalım da bence bunu tartışalım yani Çok çok da iyi oynamadım 7 sayı 9 asist ee, Garip yani adamlar ilk yarı 33 atıp diğer yarıda 4 attı Evet bizle ilgilenen, daha doğrusu ilgilenmeyen 3 takım kaldı. Ben UCLA'yı istiyorum. University of California Los Angeles mıydı onun açılımı neydi bilmiyorum ama UCLA'yı böyle söylemesi çok keyifli bir üniversite. Sırf o yüzden oraya gitmek istiyorum oyunda. E, kutlamalar devam ediyor. Bu sahneden sonra bu bölümün de sonuna geleceğiz. Yarın 2 bölüm daha var. İnanılmaz bir ilgi gösteriyorsunuz. Sizleri çok özlemişim. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenin, paylaşın, istediğinizi yapın. Ee, öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bye bye. <laughs>